Demirci'nin Yeşiloba köyünün ünlü çiftçisi Fatma Gün'le birlikteyiz. Fatma tam bir çiftçi, kadın girişimci. Neler neler yetiştiriyor. Bu çilek bahçesi, onun arkada tütün bahçesi var, seraları var. Seralarında neler yetiştiriyorsun Fatma?
Her şey var. Domatesimiz var, salatalık var, biber var, patlıcan var. Her türlü meyvemiz şu anda sebzemiz mevcut.
Sadece yetiştirmekle kalmıyorsun, aynı zamanda satışını da yapıyorsun, değil mi?
Satıyoruz aynen. İşin en zevkli kısmı da o zaten.
Satış daha mı zevkli?
Tabii canım. Ürettiğine satmak, sattığını hak ettiğin bir şekilde almak kadar güzel bir şey var mı?
Satmak, tüketiciyle kazancını yaşamak gibi.
Aynen. İşin en zevkli kısmı o, toplamak ve satmak.
Çilek tarlasında kaç tür çileğin var?
Bizim burada üç cins çileğimiz var.
Aha.
Bir tanesi iri yapıda, elinizdeki gördüğünüz Svident cinsi bir çilek.
Sividen. Hı hı.
Svident, aynen. Ee, bu iri yapısı bir çileğe sahip. Aroması da yüksek.
Hı hı.
Ama müşterilerimiz bunu görüp diyor ki hormonlu mu diyorlar. Aslında cinsi öyle.
Büyüklüğünden kuşkuya düşüyorlar.
Kuşkuya düşmesine gerek yok.
<laughs>
İki tane daha cinsimiz var. Onlar da biri kırmızı, aroması çok yüksek bir şey. Şeker hastaları bunu tercih ediyor. Biraz daha çok tatlı değil diye.
Ha, çok tatlı olmadığı için.
Aynen. Müşterilerim.
Diğeri hangi cins?
Diğeri de çok şekerli olan albion cinsi. O biraz daha küçük.
Hı hı.
Hem de reçellik açısından onu daha çok tercih ediyorlar.
Albion genelde satılan, piyasada rastladığımız çileklerden oluyor.
Satılan bir cins. Evet. Aynen. Aynen. Pazar içinde uygun bir cins.
Maşallah o kadar büyükler ki.
Evet.
Şimdi burası ne kadar bir alan?
Burası beş dekar bir alan. Burada yirmi bin adet fidanımız var bizim.
yirmi bin adet kökünüz var. Hı hı.
Kökümüz, aynen kök var.
Bu kökler kaçıncı senesinde?
Daha ilk senesi bunlar.
İlk senesi.
Aynen. Büyük, büyüklüğü zaten o yüzden de.
Üç sene gidecekler.
İlk sene böyle büyük veriyor.
Sonra küçülecek mi yavaş yavaş?
Sonra sonra küçülüyor biraz daha.
Hı.
Aynen. Bakımı da zorlaşıyor.
Öyle mi? Niye zorlaşıyor?
Tabii. E, ürün artık toprakta besinini kaybediyor. Besini kaybettikçe bulunuyoruz.
Takviyede bulunmuyor musunuz?
Organik gübrelerimiz var. Solucan gübresi olsun, yarasa gübresi olsun, bunları kendimiz üretiyoruz.
Yarasa gübresi mi üretiyorsunuz?
Hı hı.
Aa, nasıl?
Yarasa gübrelerini topluyoruz. Bekletiyoruz onları varillerimizde. Mayalı bir şekilde. Ondan sonra gübre.
Nereden topluyorsunuz? Yarasaları nereden?
Mağara var.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Mağaraya gidiyoruz.
Ha, mağaradan topluyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Aa, çok ilginç.
Doğal.
Güvercin gübresini duymuştum ama yarasa.
Evet, bir de yarasa var.
Kışın kuruyor bunlar, değil mi?
Evet. Hı hı.
Ee, hangi ayda canlanmaya başlıyor?
Soğuktan. Mart.
Sonra başka bir bakım oluyor mu?
Tabii ki Mart'ta bunu temizleme işlemi oluyor.
Hı hı.
Burasını böyle komple temizliyoruz. Bu kadar bir kısım kalıyor.
Hı hı.
Şu göbek kısmından tekrar filizleniyor.
Hı hı.
Nisan ayı gibi de çiçek açmaya başlıyor.
Mayıs'ta da hasata başlıyorsunuz.
Mayıs'ta da hasatımıza başlıyoruz.
Hangi aya kadar devam edecek hasat?
Kasım'a kadar.
Kasım'a kadar devam edecek.
Evet. Hı hı.
Haftada bir mi topluyorsunuz, iki üç günde bir mi?
Yok. Haftada üç. Toptan değil bizimki. Demirci pazarında kendi tezgahımız var. Müşterilerimiz var orada. Bizi bekliyorlar zaten.
Pazardan pazara gidiyorsun.
Aynen. Evet, kırmızıları.
Tam olmuşları topluyoruz, değil mi?
Evet. Ucu böyle yeşil olmayacak.
Hı hı.
O zaman yeşil oluyor.
Şu biraz yeşildi ama iriydi.
Onu mesela iki günü daha var.
Öyle mi?
Hı hı. İki gün erken toplamış oluyoruz şimdi.
Yol payı bıraktım.
Yol payı <laughs> aynen.
<chuckles>
Aynen. Tat açısından bir sıkıntısı olmuyor ama.
Bu bölge yüksek olduğu için e, dağ çileği değil mi?
Dağ çileği zaten burası da aynen. Hı hı.
Hı hı.
altı yüz rakımda burası. Rakımına göre dikiyoruz zaten biz de bunu.
Demirci ve çevresinde de e, çilek e, bol üretiliyor.
Ee, bol üretiliyor ama belirli bir yerde üretiliyor. Mesela bunu biz bunu bu tarlada ekip şu evin arka tarafına ekemiyoruz. Orası kireç toprak, burası kumsal bir toprak. Diğer komşularımız da ekmeye çalıştılar ama onların toprakları pek elverişli olmadı buna.
Ha, her yerin toprağı.
Kireç, aynen kum ve milli toprağı seviyor bu.
Sadece bu toprağı seviyor. Hı hı. Her yerde aynı değil yani Demirci'de.
Değil, hayır, aynen.
Köprü başında çok olduğunu biliyorum.
Evet, orası, orası öyle evet.
Değil mi?
Orası vatanı.
Hı hı.
<laughs> Vatanı. Ama artık Demircimize de yetişiyor.
Sen şimdi bir kadın girişimci olarak o kadar çok şey üretiyorsun ki kim yardımcı oluyor sana? Tek başına mı?
Benim işçilerim de var.
Hı hı.
İşçilerim geliyor bana, yardımcı oluyorlar.
Hı hı.
Çoğunu ama genellikle kendim yapıyorum. Toplama işlemlerine genelde işçilerim geliyor. Pazarda da beraber eşimle satıyoruz.
Peki çiftçilik hayatın nasıl başladı?
Çiftçilik hayatım doğduğum an başladı diyebilirim. Çünkü annem beni doğurmuş, tarlaya götürmüş gitmiş.
Çiftçiliğin içine doğdun. Aa.
Nohut toplama zamanında ben doğmuşum. Sabaha karşı doğurduktan sonra beni tarlaya götürmüş. İşçi ver varmışmış.
Aa, bir günlükken.
<laughs> Aynen öyle diyebiliriz.
Bir günlükken tarlaya gitmişsin.
Gerçekten öyle.
Ay. Anadolu kadını öyle tabii, değil mi?
Aynen aynen. Evlendim, eşim de çiftçiydi. Şimdi onun mesleğini ben aldım.
O yapmıyor şimdi.
Aynen.
O başka işte.
O çalışıyor. Onu da ben devraldım.
Hı hı.
Burayı ben idare ediyorum. O demirciyi idare ediyor.
Hanım ağa oldun artık sen.
Hanım aldım.
<chuckles>
<laughs> Evet diyebiliriz öyle. Üretmek çok güzel bir şey. Ürettiğini satmak en güzel bir şey.
Parayı cebe koymak en güzel.
Para atmak daha çok güzel bir şey. En güzeli.
Peki e, herhangi bir sıkıntısı var mı? Aa, orada çok büyük gördüm bir tane.
Evet. Bu elma gibi.
Değil mi?
Evet.
Gerçekten elma gibi.
Böyle sap topluyoruz bunları. Bu sap bunu iki gün daha ömrünü uzatıyor.
Hı hı. Ömrünü uzatıyor.
Aynen.
Ama ben hep sapsız topluyormuşum.
<laughs> Evet, sizinkiler sapsız olmuş.
Ben yemelik topluyorum.
Siz bir günlük hemen yiyeceksiniz onları.
<chuckles> Hastalık olunca ne yapıyorsunuz?
Hastalık olunca maalesef tabii ki ilaç kullanmak zorundayız.
Hı hı.
Ee, yağmuru sevmeyen bir bitki bu. Yağmurdan sonra bir mantar ilacımız oluyor. Onu da o zaman da üç dört gün biz buna yedirmiyoruz kimseye. Kendimiz de yemiyoruz. Tabii bunu atmak zorundayım. Atmazsam benim de çürüyor.
Eriyor mu?
Çürüyünce de tabii benim de verimim azalıyor.
Kazancın azalıyor.
Kazanım da azalıyor. Aynen.
Ee, kazancı korumak için tedbiri almak lazım.
Aynen. Almak zorundayım. Evet.
Bunun dışında bir ilaç kullanmıyorsun ama, değil mi?
Hayır, yok.